Hepinize çocuksu günler. Koç'tan başladık, oradan buradan derken geldik Ormanlar Kralı Aslan'a. Aslan burcumuza. <laughs> Tabii ki bizim cici astroloğumuz Turan yanımızda. Turancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslanlar, kaplanlar, bu ay Aslan Burcu çocukları. Nedir efendim Aslan Burcu çocukları?
Evet. Şimdi Aslan Burcu e, normalde yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos arasında doğanlar Aslan Burcu oluyorlar. Bazen yirmi üç Ağustos oluyor. Her dört beş senede bir değişir.
Onu nasıl anlayabiliriz?
Onu Efemeris'ten bakacaksınız. Özel bir kitap var. Güneş ne zaman e, Aslan Burcu'ndan çıkıyor?
Hmm.
Başak Burcu'na giriyor. yirmi iki Ağustos'ta oluyor. Bazen yirmi üç Ağustos'ta oluyor.
Hmm. Yani ben yirmi üç Ağustos'um ama şu yılsam başka burç,
E, <clears throat> tabii. Yani Aslan da olabilirsin, Başak da olabiliyorsun.
Başak'ta olabilirsin.
Evet.
Hmm.
Evet.
Evet.
Tabii yaz ortasını temsil ediyor Aslan burçları. Yani e, yazın ortasında güneş en tepede, en sıcak yerde. Ve mevsim ortasına denk geldiği için aynı kova gibi, boğa gibi, akrep gibi bunlar kararlı burçlardır. Çünkü çünkü mevsim ortasında hava kararlıdır.
Ha, tam mevsimin ortası. Hmm. Hmm.
Yani bir ilkbahar başlangıcı, evet öyle.
İyi de bu Temmuz'da ne diyorsun şimdi? <laughs> Kararsız bir Temmuz'dayız.
Evet, maalesef iklim değişikliği, global ısınma vesaire her şey değişiyor tabii.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi net burç, evet, yani kararlı, sabit burçlar diyoruz biz bunlara.
Net burç yani. Evet.
Tabii bu e, kararlı halini göstermek zorundalar.
Hı hı.
E, güneş yönettiği için, yönetici gezegeni Güneş, e, bir kere yaşam enerjisini temsil eden Güneş.
Güneş bir tek aslanı mı yönetiyor?
Evet, evet.
Vay, aslan burçlarının özelliğine bak.
O, o yüzden o yüzden çok özel kişiler.
Kıskandım. <laughs> Çok özel.
E, aynı zamanda liderlik, koçluk, şahsiyetini gösterme e, ihtiyaçlarını her zaman taşırlar. E, gösteremezlerse de strese girerler.
Hı hı.
O zaman strese girdiklerinde de tabii yine İbn Sina'ya göre hassas organlarından sinyaller gelecek. Aslan Burcu'nun hassas organları kalp ve e, kan dolaşım sistemidir.
Hı hı.
Yani bunlar işte kendilerini gösteremedikleri zaman şahsiyetini, kişiliğini, o dikkat çekici sıcakkanlılığını gösteremedikleri zaman, yaratıcılığını gösteremedikleri zaman o zaman strese giriyorlar. İşte strese dayalı tansiyon, şeker, strese dayalı kolesterol ve ileriki, evet, evet.
Yani hep stresle tetiklenen hastalıklar. Hı, aslanlarda.
İşte o zaman ileriki yaşlarda işte kalbinden, kan dolaşım sistemine bağlı olan hastalıklardan e, sinyaller gelebiliyor.
Bir şey soracağım. Böyle derler ya hani bir ortama girdiğin zaman ah işte bu aslan denir mi?
Tabii çünkü çünkü aslan bak aslan e, ateş elementine sahip.
Hı hı.
Fakat ateşin en kor ateş hali, yani en ağır hali, en dikkat çekici hali. O yüzden e, o e, giyimiyle, duruşuyla, saçlarıyla aynı bir aslan gibi dikkat çekicidirler.
Hmm, endamlı böyle.
Tabii, tabii. Ya aslan düşünsene beş bin metrekarelik bir alanı yönetiyorsun. Ve oraya bir, evet, evet, tabii.
beş bin metrekarelik. Bayağı kral yani. Hakikaten kral yani.
Tam kral tabii. Onun özelliğini barındırıyor tabii içinde.
<laughs> Vay.
Yani çok son derece dikkat çekicidir tabii. Ve e, kaliteye önem verirler.
Hı hı.
Yani özellikle aslan çocukları işte marka meraklısı olurlar.
Çocukken daha.
Tabii.
Vay be, aslanlara bak ya.
Yani e, imitasyondan nefret ederler.
Ha, gerçek olacak illa.
Gerçek takılar takacak genç kızlar.
Çok güzelmiş.
Öyle imitasyon falan e, yutturamazsın yani onları.
Yutturamazsınız anneler babalar.
Evet.
Çocuğunuz aslansa orijinal alacaksınız.
Evet. E tabii bu e, kaliteli hali, kaliteyi nereden bulacağını bile bilirler.
Evet.
Yani her e, bütün kaliteyle ilgili her şeyi e, onlara e, sormak lazım. E, aynı zamanda oyuncaklar mesela, e, yaratıcılığını gösterebileceği oyuncaklar, özellikle oyun hamurları, özellikle yapı taşlarıyla ilgili oyuncaklar, legolar, puzzle'lar, bunlar e, onun, onun yaratıcılığını tetiklediği için çocuklar o onu bildikleri için içgüdüsü olarak tabii çok mutlu oluyorlar.
Hmm. Legolar. Hı hı.
Ama şu var, ona çok dikkat etmeleri lazım ebeveynin. E, bu oyuncaklarla oynarken onlara kesinlikle müdahale edilmemesi lazım.
Ay evet, aslanlara müdahale etmeyecek.
Evet.
Onun doğrusu, onun doğrusu hep doğrudur.
Evet. Çünkü o, e, o oyunlarla oynarken aklını özgür bırakması lazım. Aklını özgür bırakırsan yaratıcılığın ortaya çıkıyor.
Hmm. Rol biçmeyeceksin yani.
Hayır.
O kendi rolünü kendi biçecek.
Kesinlikle, kesinlikle müdahale edilmeyecek. Ee, ve kendi haline bırakacaksın. Tabii çocuklar her şeyi anne babadan öğreniyorlar. Yani şimdi Aslan Burcu'nun ileriki yaşlarındaki en büyük handikapı flexible olmamaları, e, değişkenlik göstermekte, duruma göre değişkenlik göstermekte çok çok zorluk çekmeleri.
Hı hı. Yani flexible olma. Ha. Net. Evet.
Ama e, tabii burada bunu küçük yaşta Özellikle sıfır altı yaş arasında anne baba e, her ailede ufak tefek tartışmalar, problemler çıkıyor. Özellikle aslan çocuğun varsa onların yanında bu tartışmalarda ne kadar flexible olduğunu, ne kadar çözüm için, uyum, ahenk için değiştiğini onlara göstermen gerekiyor ki çocuk o yaşta öğrensin. Bunu lafla söyleyerek anlatamazsın çünkü hiçbir çocuğa.
E tabii, tabii.
Hani durup dururken işte nasihat vermek, zaten eleştiri kabul etmiyorlar aslan burçları hiçbir zaman.
Evet, evet.
Yani bunu lafla, lafla söylemek yerine bunu o tarz bir olay yaşadıklarında uyum ve ahenk için ne kadar değişebileceklerini onların yanında çaktırmadan onların şahit olmasını sağlamak lazım ki ileride işte dediğim dedik, astığım astık bir tip olmasın.
Tanıyorum aslan burçlarını. <laughs> Aileden öğrenmesi lazım. Evet. Yaparak mı? Evet.
Çünkü hem özel hayatlarında hem iş hayatlarında e, o, o tarz tabii tabii ya benim dediğim doğru der.
İddialı, iddialı insanlar. Çocuklar da öyle değil mi? Lider, yani oyun kurucu falan oluyorlar çocuklarda.
Tabii tabii. İşte küçük yaşta sınıf başkanı ol, ol, olma potansiyelleri vardır. O yöneticilerini koçluk, liderlik, müdür olma, patron olma özelliklerini içgüdüsel içlerinde barındırdıkları için onları göstermek zorundalar.
Ben kaç kere sınıf başkanı oldum biliyor musun?
Kaç kere oldun?
Yani niye beni seçtiler? Çünkü benim soyadım başkan ya. <laughs>
<laughs> Evet, o tabii.
Ömrüm sınıf başkanlığıyla geçti. <laughs>
Tabii doğrudur. Doğrudur.
Ee, aslan burçları da lider olduğu için doğal olarak böyle gruplarda vesairelerde hep ön plandalar.
Evet, evet.
Peki hangi meslekler?
Valla Aslan Burcu yani her meslekte çok başarılı olurlar. Özel bir meslek onlar için diyemem ama yönetme potansiyelleri var. Yani yönetim kurulu başkanı olur, bir yerde patron olur.
Hmm, iyi yönetici.
Ee, tabii.
İyi yönetici midirler yoksa biraz böyle bencil, hafif o aslanın hafif kibirli hali falan olur mu yani?
Valla onları kendi kişisel özel haritaları e, belirliyor.
Evet.
Benim burada anlattıklarım aslanın yalın, saf, yorumsuz açıklamalarıdır.
Klasik. Evet. Ben de ille yorum yapacağım ya.
Ama o kişiye göre değişiyor işte. Onun doğum haritasında hangi mesleğe yatkınlığı, hangi potansiyelleri var, yükselen burcu vesaire hepsiyle beraber ona bir yol haritası çizilebiliyor.
Bir de tabii yükselen burcu.
Ama yine de meslek seçiminde anne babanın bir aslan çocuğunu yönlendirmemesi gerekiyor. İleriki on sekiz on dokuz yaşlarına geldiğinde.
Evet.
Çünkü e, her anne baba kendi kafasındaki e, fantezilere göre işte babası mühendisse oğlum mühendis ol der. Babası annesi doktorsa oğlum doktor ol der. Halbuki çocuk bambaşka bir şey seviyordur.
Evet.
E zaten bu aslanı falan yok yani aslında çocukları iyi tanıyıp, tabii iyi tanıyıp anne baba olarak öyle yönlendirmek lazım.
Yani tabii bütün çocuklar için. Evet.
Bizim hayallerimizdeki şeyleri dikte etmemek lazım değil mi çocuklara?
Öyle yapmak lazım. Tabii onlar kendi başlarına e, dimdik ayakta duracak şekilde onlar küçük insanlar olarak görmemiz lazım. Yani bizim malımız değil onlar.
Peki aslan anneleri nasıl? <laughs>
<laughs>
Yine can alıcı.
Aslan anneleri vallahi evini yöneten olur. Yani e, kocası e, işte e, kocası da aslansa e, bir kişilik çatışması ortaya çıkar.
Hem anne hem babadır. Yandılar. Eyvah.
İşte benim dediğim olacak, senin dediğin olacak falan gibi güç savaşları ama astroloji biliyorsa e, onun nerede, e, hangi alanda yönetici olacağını, e, hangi alanda olamayacağını bilirsin.
Güç savaşları.
Ona göre çok mutlu olurlar iki aslan. Yani hiçbir sorun çıkmaz.
Aslan annesi acaba dedim çocukları biraz kısıtlayıcı, biraz böyle yapmaması gerekiyor.
İşte yapmaması gerek. Yapmaması. Yani benim dediğim doğrudur. İşte böyle flexible olmayı, değişkenlik göstermeli. Yani duruma göre, pozisyona göre e, değişkenliği e, gösterebileceği, onları öğretebileceği e, pozisyonlar alması lazım.
Adapte olacak duruma, evet. Anladım.
Hayatında, duruşunda, evdeki yaşantısında hep yani özellikle aslan çocuğu çünkü ileride e, şey olur, böyle despot bir kişi de olabilir. Dediğim dedim, ben patronum, ben müdürüm, sen yanlış biliyorsun, benimki doğru falan gibi iddialarda bulunabiliyorlar.
Evet. Evet.
Bulunabiliyorlar tabii. Onu işte küçük yaşta dediğim tarzda e, göstererek, yaş, bizzat e, yaşatarak bunları öğretmek lazım.
Her şeyi zaten aile içinde öğretmek lazım.
E, aynen öyle. Tabii.
Yani ben hep annelere, babalara diyorum ki çocuğuna çok korumacı olan, hani helikopter ebeveyn diyoruz ya, çok korumacı olan ailelere diyorum ki sizin en önemli amacınız çocuğunuzu yetiştirirken siz yokken bu çocuğun ayakta durabilmesi.
Hı.
Ama siz devamlı onu korursanız, annem yanımda, babam yanımda, bu şekilde çocuğu topluma adapte edemezsiniz ve ilk darbeyi de anaokulunda yersiniz diyorum.
Evet.
Gerçekten öyle oluyor.
Ya çocukların e, hata yapmasını öğrenmesi gerek.
Evet, hatanın normal olduğunu da öğrenmesi gerek.
Evet, evet. Yani hata yapmanın çok normal olduğunu, hatasız e, yaşanamayacağını,
Hatasız olunamayacağını da.
çünkü e, hata yapıp da kaybettiğinde kazanmayı öğreniyorlar.
Yani ne kadar güzel söyledin Turhancığım.
Sen e, kaybetmeyi bilmiyorsan Anne baba tarafından korunarak, hiç hatasız işte.
Evet.
Kaybetmeyi bilmiyorsan kazanmayı asla öğrenemezsin.
Evet. Çok doğru.
Bu böyledir yani.
Çok doğru. O zaman kral ve kraliçe olan aslan çocuklarımızı kocaman kocaman öpüyoruz.
Evet.
Önümüzdeki ay Başak Burcu'muz var. Başak Burcu benim.
Evet.
Bakalım.
O, ona göre anlat diyorsun.
Ona göre konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Turan bak, Başak Burcu'nun bütün kötü huylarını ben biliyorum. Birçoğu da bende var. Beni tanıyan da tanır.
Anlatmama gerek yok.
Hepsini onaylayacağım. Hiç de yani gerçekten objektif olacağım bu sefer. Her zaman olmaya çalıştığım gibi.
Tamam.
Turhan Sarıdal, Cici Astroloğum, çok teşekkür ederim. Yine İstanbul'a gelip bizimle beraber olduğun için.
Rica ederim her zaman.
Ee, yine şimdi ta-, yani kendi tatil gibi yaşantına döneceksin. Sana huzur ve mutluluk diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, seni seviyoruz. Bütün Cici Doktorum ailesi olarak ve cici anneler, cici çocuklar olarak. Ee, önümüzdeki ay Başak Burcu'na iyi çalış gel bak ona göre. <laughs>
Tamam, çok teşekkürler.
Evet efendim, Cici Doktorum T V'de bu ayki aslan çocuklarımızı da anlattık. Öbür ay Başak'ta buluşmak üzere. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ya bu çocuk niye bağırıyor?
E, kan alıyorlar.